Karar meclisten geçmiş, tıbbi kenevir artık eczanelerde satılacak. Bence her yıl bugünü Dilipak Bayramı olarak kutlamalıyız. Hatta raflardaki ilk ürünler Dilipak imzalı özel seri olsun. Rap müziği de zor günler bekliyor çünkü kimse eczanede kenevir sırası bekleyen bir rapçinin hayat hikayesini merak etmez. Aldım reçeteyi, daldım eczaneye, bekliyor tüm gün sıra, herkes medikal. Raflar sıra göz göz, imza Dilipak. Kalfa çözeceğim tamam dedi, sen bana bırak. Denize giren kazlar yine CİMER'e şikayet edilmiş. Tutuklanan kazlar sadece bahçede dolaşmak üzere serbest bırakılmış. Yani bildiğin kazlara denetimli serbestlik uygulamışlar. Ben de pencere açık olduğu halde odamdan çıkamayan kara sineği CİMER'e şikayet ettim. Tutuklatacağım şerefsizi. 6 milyon değer biçilen sanat eseri duvara yapıştırılan muzu ziyaretçi yemiş. Müzenin açıklaması olaydan da saçma. Biz zaten muz bozulmasın diye sık sık değiştiriyoruz demişler. Eğer bu eşsiz sanat eserini müzeye gitmeden görmek isterseniz Migros Manav reyonunda ziyaret edebilirsiniz. Yozgat'ta üzerinden 7400 lira çıkan dilenciye 1400 lira ceza kesilmiş. O nasıl ceza? Geçen tıkalı lavaboyu açması için usta çağırdım. Benden 1400 lira aldı. Adam gerçekten dilenci olabilir çünkü üzerinden çıkan para beni hiç tatmin etmedi. Birinin üzerinden kaç lira çıkması lazım ki biz o insanın gerçekten ihtiyaç sahibi olduğunu anlayalım. Gereksiz gündemin sonuna geldik.